Merhaba dostlar. Yayına başlamadan önce YouTube kanalımı takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca yayınlarımı beğendiğiniz, yorumlarınızla destek verdiğiniz, sosyal ağlarınızda paylaştığınız için de teşekkür ederim. Birlikte. Gnostisizm, Gnostik felsefe, agnostik değil. Daha önce birkaç kere kısaca yayınlarımda bahsetmiştim. Gnostik felsefeden. Agnostisizm değil bu. Dikkatinizi arz ediyorum buraya. Gnostik. Gnostisizm milattan önce 100. yıllarda, 1. milattan önce, yani bundan 2100 yıl evvel bütün inanç sistemlerinin yavaş yavaş kabul etmeye başladığı bir felsefe. Hristiyanların, Yahudilerin, işte o günkü filozofların, düşünürlerin ve çeşitli muhtelif inanç sistemlerin kabul ettiği bir felsefe. Kabul etmeye başladığı. Bu felsefe daha sonra İslamlaştıktan sonra, İslam dini geldikten sonra da İslam düşünürleri de bu felsefeyi kabul etmiştir. İşte İbnül Arabi örneğin Gnostiktir. Gnostik olduğunu söyler. Spinoza Gnostiktir. Direkt olarak söylemese de yaptıkları bu yorumlardan, dünya evren yorumlarından bunu anlıyoruz. Yani Gnostiklerin arasında Musevi, Hristiyan, Yahudi, muhtelif dinlerden, muhtelif inanç sistemlerinden insanlar, bireyler var. Gnostik felsefe kendisini dinlerin üzerine konumlandırmıştır. Milattan önce 1. yüzyılda temelleri atılmış ve dinlerin üzerinde kendini konumlandırmış bir inanç sistemidir. Daha doğrusu bir felsefedir bana göre. Çünkü bütün mevcut inançların genel kapsamlı bir yorumudur. Bir yayın konusu Gnostik felsefe. Gnostik felsefede değerli dostlar, ilahi bilgelik ve kozmik dualizm üzerine inşa edilmiştir, bina edilmiştir. Gnostiklere göre kadiri mutlak olan evrenin asıl yaratıcısı bu evrenin, bu düzenin ve bu dünyanın yaratılmasında bir fiili olarak bir dahli yoktur. Ancak her şeyin failidir. O saf bir varlıktır. Aşkındır, her şeyin üzerindedir ve maddeyle herhangi bir ilişkisi yoktur. Ancak ismi de yoktur. Her ne kadar ismi de olmasa her isimler ona aittir. Tüm isimler ona aittir. Her ne kadar ismi de olmasa. Peki bu dünyayı mevcudu var eden, bu dünyayı var eden ya da evreni var eden nedir? Bu dünyayı, evreni var eden onun izniyle, onun kadir mutlak olanın izniyle Eon ismiyle adlandırdıkları subtil, ruhani, ilahi varlıklardır. Bu ilahi varlıklar arasında Sofia isimli bir ilahi varlık da mevcuttur. Sofia, kadiri mutlak olanın emri ve izni olmadan bir şekilde yakın oldukları için ilahi olana, aralarında bir bağlantı olduğu için her ne kadar maddi olarak vücut sahibi olmasa da kendinden olan bu eonlarla iletişime her an, daha doğrusu iletişim halinde. Sofia'nın yaptığı ne? Sofia kendi karar vererek, tabii ki Sofia bu varlıklar hiyerarşisinde de üst sıralarda değil, alt sıralarda ama yine de ilahi bilgiyle donatılmış bir varlık. Eon varlığın ismi. Ne yapıyor? İlahi bilgiye, daha fazla bilgiye ulaşmak için bir adım atıyor. Bir girişimde bulunuyor Sofia. Ancak bunu yaparken bir hata vuku buluyor, gerçekleşiyor. Ve bu hatanın sonucunda Demurg isimli, Demurg olarak isimlendirilen süptil olmayan bir sapma gibi düşünün. Hakikatten bir sapma gibi, gerçeklik dediğimiz şey hakikatle aynı değildir. Bu Demurg'u gerçeklik olarak düşünün. Hakikat değil, gerçeklik olarak düşünün. Hakikatten sapıyor ve bu varlık dünyayı yaratıyor. Demurg adlı varlık dünyayı yaratıyor. Ve kendisini dünyanın yaratıcısı olarak görüyor ve bu şekilde isimlendiriyor. Bu varlık dünyayı yarattıktan sonra Sofia da dünyaya düşüyor. Daha doğrusu dünyaya gönderiliyor ceza olarak. Sofia'nın bu dünyaya bedenlenmesinin sebebi, her ne kadar ilahi varlık olsa da, her ne kadar ilahi bilgiye sahip olsa da bu dünyaya ceza olarak kendi başına bir girişimde bulunduğu için gönderiliyor. Bu dünyaya bedenlendikten sonra bedene, bu vücuda hapsoluyor ve bu dünyada bir hapis hayatı sürmeye başlıyor. Sofia bu yönüyle hem aynı zamanda hem ilahi bilginin, ilahi olanın ilmine sahipken hem de hatayı ve kusuru temsil etmektedir. Düşüşü temsil etmektedir. Demurg ise küstahlık ve bilgisizlikle ilişkilidir. Aynı zamanda da bu maddi olanın sebebidir. Sofia ve Demurg arasında bir mücadele var. Bu dünyada devam eden bir mücadele var.
Bu mücadele Sofia'nın kendisi ve kendisi gibi bu dünyaya düşmüş ruhların kurtarılmasıyla alakalı verdiği bir mücadele. Demurg'un ise bu dünyadaki insanları bu dünyada tutmak ve mümkünse yeni insanları da, yeni ruhları da bu dünyaya düşürmek için verdiği bir mücadele. Yani bu açıdan baktığımız zaman Gnostik felsefede ne görüyoruz? Bir ikilik var ve bir ilahilik var. Şimdi Gnostik zaten kelime kökeni Gnosis'ten gelmiştir. Gnosis bilgi demektir. Ancak buradaki kasıt bizim bildiğimiz eşyanın bilgisi, maddenin bilgisi, yani bilimsel bilgi değildir. Mistik ve ilahi bilgidir. Aynı zamanda dualite Sofia ve Demurg'la birlikte başlamıştır. Dualite ne demek? İkilik demek. İkilik. Şairin dediği gibi Sofia'nın görevi sende seni, sende seni, bil ki budur allemeni. Bir öyle gör canı teni. Bak iki göz bir görüyor. Sofia'nın gayesi iki gözün bir görmesini sağlamak ve insanları bu dünyadan, dünya hapishanesinden kurtararak ilahi olana kavuşturmak. Kendisi de tabii ki kurtulacak bu şeyi gerçekleştirdikten sonra. Demurg'un hikayesi ise, yani bunu şeytan olarak da söyleyebiliriz yeni terminolojiyle. Demurg'un hikayesi de şu: ilahi olandan mümkün olduğu kadar ruhları, eonları kopararak, aldatarak bu dünyaya hapis hale getirmek. Bu insan vücuduna kabzetmek. Yani burada bir ters ilişki var. Ters ilişki şu: semavi dinlerin esasında açıklamadığı ilişki. Birçok kişi bunu sormuştur. Adem ve Havva hikayesini dinleyen, düşünen insanların en azından aklına gelmiştir. Ne gelmiştir aklına? Adem ve Havva bir günah işlediler, bir hata işlediler, bu dünyaya geldiler. Peki ben bir beden değilsem, ben bir ruhsam, yani bedene sahip bir ruhsam, ben neden bu dünyaya geldim? Ben ne hata ettim? Ben ne hata işledim? Tamam, Adem'le Havva'yı anladık. Onlar cennette bir hata yaptılar. Hata işlediler. Secereye yaklaştılar. Ben ne yaptım? Esasına bakarsanız bu felsefe bu sorunun cevabını da verir. O yüzden bu felsefeyi kabul eden insanlar kendilerini dinlerin üzerinde konumlandırmıştır ve kendilerine de bir gaye edinmiştir. İnsanların hakiki bilgiye erişmesi, hakikati idrak etmesi ve ilahi olana ulaşmasını amaçlamışlardır. Bu uğurda gerektiğinde canlarını dahi vermişlerdir. Hatta ve hatta bu dünyaya bedenlenen, ete kemiğe bürünüp Yunus diye görünen peygamberler ya da rehber ruhlar olarak adlandırılan kişiler de esasında bu dünyada bir din kurmak için gelmemiştir. Asıl gayeleri ölüleri uyandırmaktır. İsa peygamber ölmüş olan bedeni diriltmemiştir. Ölüyü diriltmekten kastı dahi bu değildir. İsa peygamberin dirilttiği yaşayan ölülerdir. Şair diyor ya, siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek? Hayat süren leşleri diriltmiştir İsa peygamber. Onların aydınlığa ulaşmasını, ilahi bilgiye ulaşması için mücadele etmiştir. Ama İsa peygamberin katledilmesinden sonra Demurg için uğraşanlar o bilginin içini boşaltmıştır. Sadece Hristiyanlıkta değil, Musevilikte değil. Muhammed Peygamber'in öğretisinde de aynısı yapılmıştır. Bu minvalde bu insanların hiçbiri, bu ruhların hiçbiri din getirmemiştir. İnsanlara ilahi bilgiyi öğretmek için, rehberlik yapmak için bu dünyaya gelmiştir. Ve Demurg sadece bu dünyada çalışmaz. Demurg aynı zamanda ilahi olan yerde de görevini devam ettirir. Dedik yani biz neden geldik? Demurg oradaki ilahi olandaki eonları, süptil ilahi varlıkları bir şekilde oyuna getirir ve bu dünyaya bedenlenmelerini sağlar, düşmelerini sağlar. Yani frekanslarının daha böyle düşük hale gelerek maddileşmelerini sağlar. Ve gayesi bu dünyada insanı tutmaktır. Ve bu dünyaya ruhu yani eonu çektikten sonra Demurg'un esasında çok fazla yapması gereken bir şey de yoktur. Tek yapması gereken hakikatin üstünü örtmektir. Yani kafirlik yapmaktır. Hakikatin üstünü örter ki sen ilahi bilgiye erişemem. Çünkü bu beden zaten seni kabz eder. Bu beden senin hapishanendir. Asıl olan, ilahi olanın kabzolunduğu bir hapishanedir bu beden. Ve bu dünyada o hapishanenin bir hücresi ya da şöyle söyleyeyim, bedenler hücre gibi düşünün. Hapishanelerde bilirsiniz hücreler vardır. Ve aynı zamanda ama hapishane büyük de bir alandır. Birden fazla hücre vardır. Her bir beden ruhun, ilahi olanın, düşen varlığın hücresi bu dünyada asıl hapishane zindandır.
İşte burada Sofia, ilahi olan insanların hakiki bilgiye erişmesini ve bu dünyanın materyal dünyanın oyunlarından, materyal dünyanın cezbinden insanları kurtararak tekrar ilahi olana geri dönmeleri için mücadelesidir. Burada bir kozmoloji var Gnostik inançta, Gnostik felsefede daha doğrusu. Çünkü Gnostik metinleri okuduğunuz zaman Gnostik metinler de vardır ve hatta kilise, Papa bu metinlerin birçoğunu yıllar evvel yasaklamış, birçoğunun üstü de örtülmüştür. Ancak son zamanlarda, son 20-30 yılda Gnostik felsefe tekrar gündeme gelmeye başlamıştır. Esasına bakarsanız bugün gördüğünüz işte tekamül, işte ruhsal varlıklar, birçok modern, çağdaş dediğimiz bu akımlar var ya, dinlerin içerisindeki muhtelif akımlarda, bunların hepsinin temelinde Gnostik felsefe, Gnostik düşünce vardır. Ve bu Gnostik metinleri okuduğunuzda daha çok bir dinden ziyade ya da bir inançtan ziyade bir felsefe ile karşılaşırsınız. Dolayısıyla iki tane husus var Gnostik felsefede bahsedilen. Bir tanesi dualizm, özetleyecek olursak, bir diğeri de bilgi. Ancak bilgi ilahi bilgi. Dolayısıyla ilk dualizmin sebebi Eonlardan olan Sofia'nın yaptığı bir hatadır. Aynı semavi metinlerde gördüğümüz gibi Havva'nın yaptığı, Kur'an'da geçmez ama İsrailiyat'tan alıyoruz. Havva'nın yaptığı hata gibi bir hata yapar. Secereye yaklaşır. Secere ağaç anlamına gelir ama aynı zamanda secere soy anlamına da gelir. Buraya yaklaştıktan sonra bir hatası sonucu bir şey oluyor Gnostik felsefede ne? Demurg. Demurg da bu ikisi iyilik ve kötülük, ilahi olan, ilahi olandan sapma, kötücül olan olarak ilk dualizmi oluşturur bu iki varlık. Ve bu iki varlık dünyaya bedenlendikten sonra da önce bilimsel bilgi ve ardından mevcudu tanıyorsun. Yani hakikate nasıl ulaşabilirsin? Hakikat eşya ile birliktedir. Ancak yani mevcudun her şeyin içerisindedir. Ancak aynı zamanda ondan aşkındır. Yine şairin dediği gibi varlık levhalarının tevhidi sensin. Hakkın ayetlerini güzel okuyan sensin. Eşya, eşya nedir? Eşya aynadır. Görünen kim? Görünen sensin. Yani Baktığında eşyaya kendini görmediğin müddetçe mevcuda hakiki bilgiye eremezsin. Bunu nasıl sağlarsın? Bu dünyanın bilgisiyle sağlarsın ki sezgilerini geliştiresin ve cevher sahibi olasın. Ve ardından bir varışa ulaşasın. Bilgi dediğimizde de kastedilen bilgi budur değerli dostlar. Şimdi buradan son olarak bakarsak, toparlarsak son olarak bu iki kişinin, iki varlığın ya da şeyin mücadelesi Gnostik felsefeye göre eğer sen hakikat ereni olamazsan bu dünyada kalacaksın. Demurg'un oyununda, Demurg'un dünyasında kalıp bu dünyaya sıkışıp kalacaksın, bu bedene sıkışıp kalacaksın. Ancak eşyanın arkasındaki hakikati idrak edersen, ilahi bilgiye ulaşırsan bu dünyadan defolup gideceksin. Dolayısıyla Gnostik felsefeye baktığımız zaman cennet ve cehennem de esasında bu felsefede yoktur. Çünkü zaten bu dünya ruhun cehennemidir baktığımız zaman. Şöyle bir hayal edin. Martı isimli kitapta olduğu gibi okumayan arkadaşlar bilirler. Uçsuz bucaksız bir sonsuzluk var. Işıktan daha hızlı hareket edebiliyorsun ama bir martı bedenine sıkışıp kalmışsın. Kitabın sonunda martı ne yapıyordu? Zaten aslında öldüğünü anlıyordu. Martının gayesi neydi? Hafızam yanıltmıyorsa en son 5-6 yıl oldu. Birden fazla kere okudum ama gayesi neydi? Hızlı uçmaktı. Bu gayeyle uğraşırken ölmüştü. Ama vazgeçmemişti. En sonunda hızlı uçmaya başlamıştı. Yani süptil bir varlık olarak anda hareket ederken, ışık hızından daha fazla hızlı hareket ederken bir martı bedenine sıkışmış bir süptil bir varlık halindeydi. Dolayısıyla bu açıdan baktığımız zaman bu dünya zaten bir zindan, bu dünya zaten kim insanlar için, esasına bakarsanız herkes için bir cehennem. Ve bu dünyada ilahi olan da yalnız değil. Buradan bunu anlıyoruz. Gerek semavi dinlerin metinlerine baktığımızda, gerek Gnostik felsefeye ya da gerek diğer mitolojileri çalıştığımızda anladığımız şu: bu inanç sistemleri ve felsefelere göre bu dünyada insan yalnız değil. İnsan tek başına bu dünyaya bedenlenmedi. İnsanın insan olarak adlandırdığımız, yani ruha sahip varlık olarak adlandırdığımız bu varlık başka varlıklarla bu dünyada bedenlenerek görünür hale, ete kemiğe bürünerek Yunus diye görünür hale geldi değerli dostlar. Bu dünyaya neden geldin? Az önce bahsettiğim üzere. Tamam, Adem ve Havva'nın hikayesinden anlıyoruz. Neden geldiklerini anlıyoruz. Bir kabahat işlediler ve bu dünyaya bedenlendiler.
Peki sen neden bu dünyaya bedenlendin? Sen beden değilsen, yani sen bu vücuttan ibaret değilsen ve sen bir ruhunun olduğuna inanıyorsan neden buraya geldin? Senin suçun günahın neydi? Sen ilahi olanın bir parçasıysan, sen yaratanın, kadiri mutlak olanın, ruhunun bir parçasıysan, ondan bir parçaysan, ışığından bir parçaysan neden buraya geldin? Çünkü Gnostik felsefe diyor ki sen ilahi olanla birlikteyken Demurg seni kandırarak bu dünyaya düşmeni sağlıyor. Yani bu dünyada bedenlenmeni, bedenlenerek Yunus diye görünmene neden oluyor. Demurg'un işi de bu dünyada değil. Yani şeytanın işi de bu dünyada değil. Şeytan ilahi alemde seni oyuna getirerek bu dünyaya bedenlendiriyor. Bunun dışında ama şeytanın dışında aynı zamanda bir de şeytanı kötü olarak kabul et, bir de iyi varlık var. Bu iyi olan da dualizm, ikilik üzerine kurulu ya. İyi olan da zaman zaman ilahi alemden bu dünyaya Yunuslar, peygamberler göndererek senin hakiki bilgiyi, hakikati anlaman için sana rehberlik yapacak rehber ruhlar gönderiyor. Sen buradan kurtulduğunda, bu beden hapishanesinden hakikati idrak ederek kurtulduğunda, gerçekten öldüğünde zaten ilahi olana ulaşmış olacaksın. Dolayısıyla cennete ya da cehenneme ihtiyacın da yok senin. İbnül Arabi'ye baktığımız zaman, mesela Futuhat Mekkiyesini okuduğumuz zaman ne görüyoruz? İbnül Arabi cehennemi Allah'ın, yaratıcının rahmeti olarak aktarır bize. İbnül Arabi'ye göre senin cehennem olarak adlandırdığın bir rahmettir. Neden? Bu şekilde izah etmez ama ben izah edeyim. Nasıl ki altının ham iken has hale gelip altın olması için yanması gerekiyor 1000 derecede, insan ruhu da 1000 derecede yanacak ki saf hale gelebilsin. Ebedi cehennem şu, bunlar yok. İbnül Arabi'ye göre. Ki ben İbnül Arabi felsefesini de benimsemiş bir insanım. Dolayısıyla daha detaylı kitapları okuduğumuz zaman İbnül Arabi'nin 18 cilt bir kitap serisi bu. Anlıyoruz ki, ondan da anlıyoruz. Esasında bu menzil, bu dünya da zaten biz cenneti de cehennemi de kendimiz yaşıyoruz.
Mesela Türkiye'yi hep beraber bir araya gelerek cennet haline getirebiliriz. Ama hep birlikte bir araya gelerek bugün olduğu gibi cehennem haline de getirebiliriz. Bu da bizlerin elinde, bu da bizim bilgiye ulaşmamızla alakalı. Hakikat bilgisine erişmeden bu dünya zindanından ve bu hücreden, beden hücresinden kurtulamıyoruz. Esasına bakarsan bu reenkarnasyon da değil baktığımız zaman. Bu reenkarnasyon yani yeniden enkarne olmak gibi bir şey de değil. Çünkü şeyi bile bilmiyoruz, yani gece uyuyoruz, sabah uyanıyoruz. Acaba o gece biz yataktayken kendimizde değiliz zaten. Gece boyunca dünyada ne oldu? Yani baktığımız zaman ne oluyor, ne bitiyor ortada? Hani çok merak etmişimdir. Belki de her gece yeniden doğuyoruz. Bilmiyoruz ki, zaten her an ölüyoruz baktığımızda. Hepinize teşekkür ediyorum yayınıma katıldığınız için. Yayınlarımı ve kanalımı takip ettiğiniz, yayınlarımı beğendiğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Hepinize esenlikler diliyorum.